Merhaba arkadaşlar, öncelikle saat tam kaçta çekiyorum ben de bilmiyorum tam. Ben göremiyorum. Neden öyle oldu? Bir dakika, saati görmüyorum. Siz görüyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın şu an. Saat görünmüyor ben ne zaman bunu açsam. Toca Life'a gireceğiz arkadaşlar. Bugün Toca Life'da ev turu yapacağım size ilk baş. Ev turundan sonra arkadaşlar dizi geliyor, haberiniz olsun. Karakterleri ev turunda tanıtacağım. Sonra dizi gelecek arkadaşlar tabii ki de. Ev turu harika ötesi bir şey oldu. Ben ev turu diyorum ya, mal gibi. Ev yani o kadar güzel oldu ki evi özenle falan yaptım. Benim bir tane daha hesabım var arkadaşlar. Bir dakika. Kısayım. Ay ben neyi elledim? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar benim bir tane daha Toca Life hesabım var. Aynı şeyleri falan çekiyorum. Burada böyle daha tatlı olacak. Böyle eğlenceli olacak burası da. Diğer taraf da aynı şekilde. Burada dizilerim farklı olacak. Diğer tarafta dizilerim farklı olacak. Haberiniz olsun. Bilgilendireyim sizi şimdilik arkadaşlar. Benim neyse boş verin o diyeceğim şey şimdi. Açılırsa tabii ki de bu da ev turuna başlayacağız arkadaşlar. Açılırsa. Birazcık Pinterest'ten yardım aldım bu arada. Neyse. Arkadaşlar şimdi burası tuvaletim. Burada klozet var. İşte duşakabin, el yıkama şeyi falan var. Burada dolap var. Şeyler var. Peçete falan var. Öyle yani burası. Görününce şampuan falan var burada böyle şap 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 yıkanabilmek için. Daha sonra burayı gördünüz artık herhalde. Şurada şeyler falan var. Görün iyice bakın siz. Burası bu şekilde arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Şurada bir tane asmalı bir şeyim var. Bunu ben de bilmiyorum. Neden buraya koydum ben de bilmiyorum. İşte burası şu şekilde. Burada şeyim falan var. Musluk. Burası böyle arkadaşlar. Burada yemek pişiriyor falan. Bir dakika kapatabilirsem şunu. Ha. Burada şeylerimiz falan var. Ay bir dakika, karakterleri bir koysam mı? Bir dakika, karakterlerin hepsini şu an koyacağım arkadaşlar. Neyse. Burası da bu şekilde yani. Şimdi burası da böyle arkadaşlar. Şimdi olay şuradaki şu hani yatağa çıkmak için o merdiven tarzı bir şey. Pinterest'ten baktım ona arkadaşlar. Şimdi direkt şu kızımızı alalım şimdilik.
Hani burada normalde de merdiven vardı ya bu yatakta normalde de arkadaşlar. İşte o merdivenden böyle çok riskli, çok çirkin görünüyordu. Yatağın kendisi de. O yüzden ben şöyle yapayım dedim. Yani şu şekilde. Burada da arkadaşlar bir saniye, burada da televizyon var. Ama genellikle bu açık oluyor. Bu şekilde burası yani. Bu açık oluyor. Televizyonda genellikle. Burada çantalarımız falan var arkadaşlar. Burası da şu şekilde işte. Gelelim buraya. Burayı daha süsleyeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bakın şimdi arkadaşlar. Burası şu şekilde. Burada oturaklarımız falan var. Yani bir tane karakterimiz, atıyorum bu karakter gelsin. Bu karakter burada oturuyor veya şurada böyle bir şeyler yerken oturuyor. Tatlı, yani bu masada şu an tatlı varmış gibi düşünün. Tatlı yiyerek oturuyor, hem bir şeyler izliyor. Burada da aynı şekilde, burada da rahat rahat oturuyor işte. Sonra bakın bunlar böyle şeyler açıyorsunuz, arkasında ışık var arkadaşlar. Tabii ki de böyle gölgelendirsin falan diye. Burada da bir tane ışık var. Burası bu şekilde arkadaşlar. Yani gayet güzel bence bir ev yaptım. Bu arada şimdi yorumlara belki yazanlar olursa şimdi yazmasınlar. Evini yapabilir miyim diye. Arkadan gelen sesler için çok özür dilerim. Neyse. Maalesef yani olmaz. Bunu ben kendi yani şey ellerimle, zorluklarla yaptığım için şu an yani hem Pinterest'ten de bakarak da yapabilirsiniz. Pinterest'ten benim evime de benzeyebilir. Yani o beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Şimdi gidin Pinterest'e. Pinterest'ten yardımcı olur size işte Pinterest arkadaşlar böyle. Ben gayet beğendim, beğeniyorum şu an evimi. Gerçekten. Şimdi karakterleri tanıtmaya geldim. Şimdi karakterleri buraya dizeceğim arkadaşlar. Şimdi karakterlerim şu kişiler. Bir saniye şunu <laughs> buraya koyacaktım arkadaşlar. Çok özür dilerim şu an. Çok aşırı saçma bir şey yapıyorum. Bir saniye. Bunu da arkadaşlar nereye koyacaktım aslında biliyor musunuz? Bekleyin. Arkadaşlar bunu nereye koyacaktım aslında biliyor musunuz? Ay oraya gitti. Aa. Neyse. Arkadaşlar bunu aslında şuraya koyacaktım ama koyamıyorum. Çünkü orada bir şey var. Neyse, kahve makinemizi buraya koyalım. Arkadaşlar şimdi karakterleri size tanıtacağım. İnşallah karakterleri falan beğenirsiniz diye düşünüyorum. <gasps> Ay öyle bir hızlı konuşuyorum ki şu an. Her yerim ağrıdı gerçekten. Bir de saat gecenin kaçıdır kim bilir. Arkadaşlar bir dakika, karakterleri bir çıkartalım.
Şimdi bir saniye. Çıkarttım, evet, karakterlerimiz bu kadar arkadaşlar. 6 kişi, Allah düşüyordum. 6 kişi var arkadaşlar karakter olarak. Bunun adı Berk. Bu çocuğumuzun adı Berk arkadaşlar. Bu Berk yani işte ne diyeyim, bu karakterin adı Berk arkadaşlar. Şu şekilde yakışıklı bir çocuk. Sadece üstünde çirkin görünüyor. Üstünü değiştireceğiz. Ondan sonra bunun adı ya bunun normalde ben şey koymuştum. Adı neydi ya bu çocuğun adı? Neyse bunu sonra boş verin. Bunun adı Ecem arkadaşlar. Ecem. Bu kızımızın adı Ecem. Bununla ikisi kardeşler genel olarak. Bir daha bakın Ecem. Berk. Ondan sonra arkadaşlar bu annemizin adı Melisa. Melisa haberiniz olsun. Melisa. Melisa. Tamam mı? Melisa. Babanın adı normalde Cem arkadaşlar. Cem. Babanın adı Cem. Cem. Kızımızın adı Ece. Ece. Arkadaşlar Ece. Bakın arkadaşlar bunun adı Ecem. Sadece M ekleniyor buna. Ecem. Bunun da adı Ece. Yani aklınıza şeyden gelsin. Toca Boca Ece'den gelsin. Ece, Ecem. Ece, Ecem. Aklınızda tutmuşsunuzdur herhalde artık. Herhalde tutmuşsunuzdur. Niye bu kadar sessizlik oldu ama ben de anlamadım da neyse. Şimdi bu çocuğun adı yani daha ben belirlemedim aslında. Siz ister yok bir dakika. Siz yorumlara yazın bu çocuğun adını arkadaşlar. Siz tabii ki de yazın. Sizin istediğiniz adlardan bir tanesini seçerim artık. Ben bilmiyorum. Siz hangisini isterseniz o adlardan bir tanesini seçeceksiniz. Yani o adlardan bir tanesini koyarım artık. Ama arkadaşlar eğer yorumlara yazarsanız tabii ki de adlardan erkek, bak erkek adlardan eğer adını falan söyleyemez yani sizin söylediğiniz adlardan çıkmazsa yani farklı bir ad seçmişimdir. Yani ama böyle sizin o istediğinizi seçmedim diye ağlamak diyorum, üzülmek yok, tamam mı? Üzülmek yok. Belki bu hani şey dizi bitecek ya, dizinin en sonunda bir sonu vardır. Yani her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu dizi de en sonunda zaten bitecek ve ben yeni dizi açacağım için o diğer adları da siz koyacaksınız tabii ki de. Haberiniz olsun yani. Size koyduracağım. Ben kendim koymayacağım. Ama arkadaşlar sizden bir şey isteyebilir miyim?
Ben babanın adını, şu çocuğun adını ben koymuştum normalde. Babanın adı zaten Cem koymuştum ben babanın adını. Çocuğun adını normalde Mert koymuştum. Ama işte çocuğun aslında Mert kalsa yakışıklı bir çocuk da zaten Berk'e benziyor aslında. Berk koyacaktım çocuğun adını. Sonra Berk'in olduğunu fark ettim ve Berk. Bu çocuğun adını Berk koyacaktım ve Berk'in olduğunu düşündüm ve iyice kafanız <laughs> karışır diye şey yapamadım. Koyamadım yani. O yüzden Mert koymuştum adını genel normalde. Aslında çok şirin bir çocuk. Mert sanki yakışıyor gibime geliyor arkadaşlar bu çocuğa. Ama Mert de olabilir yani, bilmiyorum. Arkadaşlar bu çocuğun adı Mert de olabilir. Sizin istediğiniz ad da olabilir. Neyse siz bir ad yazın. Ona göre seçeyim koyayım aranızdan. Bu babanın adını da değiştirmek istiyorum. Cem çok saçma oldu bu babanın adına. Bakın arkadaşlar şey yazacaksınız. Bir dakika, bir de annenin adını beğenmemiştim. Bir de annenin adını asla ama asla beğenmedim. Şimdi sizin bunu tam böyle benim anlayacağım bir şekilde yazmanız iyi olacak. Çünkü iki tane erkek var, bir tane kadın var. Ya şimdi şu şekilde yazacaksınız arkadaşlar siz. Baba yazacaksınız. Babanın adı atıyorum Emre. Babanın adı Emre olsun yazacaksınız. Ama aynı şu şekilde babanın adı, babanın adı, babanın adı veya küçük erkek çocuğun adı, küçük erkek çocuğun adı veya bunda da annenin adı şu olsun mesela atıyorum gibi. Neyse arkadaşlar şey bu kadardı. Yani ben kapatıyorum artık. Birazdan da dizi gelecek zaten. Bay bay.